Osman, sen kaç yaşındasın?
Ben de 25 yaşındayım.
25 yaşındasın ve Turkuaz Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekilisin. Sizin şirketiniz 99 tane çok genç insandan oluşuyor, değil mi? Yaş ortalamanız ne kadar?
Kurduğumuz zaman yaklaşık bir sene önce olduğu için o zaman 24.3'tü. Demek şimdi 25.3 gibi bir şey oldu.
Kaç şirketiniz var?
Şu an holdingi sayarsak bizim holdingimiz kuruluş itibariyle Türkiye'de de ve dünyada da ilk kez uygulanan bir model. Holdingle birlikte İstanbul'da 6 tane şirketimiz var. Fakat yaptığımız işlerden bir tanesi Türkiye'de yine ilk gerçekleştirilen konu olduğu için radyo yayıncılığı. Anadolu'da da şu an 14 tane yerel istasyonumuz bulunuyor. Hepsi de ayrı bir şirket olduğu için 20 tane şirket olarak var. Ama tabii gerçek anlamda 6 tanesini sayabiliriz. Çünkü şube yerine şirket kurduğumuz için sayı artmış oluyor. Ben burada izninizle siz soru sormadan az önceki konuşmalarda 90 neslinin ya da kuşağının okuyup okumaması ile ilgili küçük bir ekleme yapmak istiyorum. Okuyoruz ya da okumuyoruz anlamında değil. Belki neden okunmaması için ortam doğduğuna gösterge olabilir. Osman Bey, Ertuğrul Bey basının şu an içindeler zaten. Ve son günlerde basındaki promosyon savaşlarında çok ilginç olaylar yaşıyoruz. Örneğin geçtiğimiz günlerde ben havaalanında gazeteciye uğradığımda gazete almak için çorbayla karşılaştım. Gazeteden evvel bana çorba verildi. Bir hafta sonra da deterjanla karşılaştım. Zaten deterjan veriliyorsa, çorba veriliyorsa, otomatikman ortamda bunlar yaygınlaşabiliyorsa okuma ve okumama felsefesi arasında genel eğilim bir tarafta ağır basıyor demektir. Bunu da kültür yayını olan, kültürü geliştirmesi gereken kurumlar kışkırtıyorlarsa zaten 68 ve 90 arasındaki farkın artık ne derece hakim olduğu ortaya çıkıyordur gibime geliyor.
Peki 68'i dinlediniz, 90'dan kişiler de konuştu. Sizce en büyük farklılık nedir bu okuma konusunu dışarı atarsak?
Şimdi her insan dünyaya geldiği zaman belli bir yaştan sonra neden hayatta olduğunu, neler yapmak istediğini düşünüyor. 68'deki abilerimiz, ablalarımız, babalarımız, annelerimiz de düşündüler. Bizler de düşünmeye başladık, düşünüyoruz. Çünkü kişilik denilen şey sürekli gelişen, değişen bir şey. Ana ekseni oturduktan sonra. 68'deki insanlar bile stüdyoda bulunan konuklar dahi iktidar isteyip istememek konusunda farklı yorumlara, farklı bakışlara sahipler. Sonuçta 90'lar da aynısına sahipler. Çünkü zaten hepimizin ortaklaşa ister 68'li olalım, ister 90'lı savunduğumuz temel bir şey var sanıyorum. Çok seslilik ve demokratik katılım.
Dolayısıyla 68 ile 90'lı kuşaklar arasında bir kere temelde aynı bir bakış var diye düşünüyorum. Bu aynı bakıştan sonra çok çeşitli farklılıklar var. Örneğin 68'de ortaya çıkan söylev tarzı ve eylem tarzı tamamen siyasal ağırlıklı gözüküyordu. 90'lı yılların liberal ekonominin öne geçmesi, serbest piyasa denilen ya da aristokrat kültürden burjuvaya geçiş sürecinin kesinleşmesi ve kemikleşmesi gibi unsurlarla bu kuşaklar, yani 90'lı kuşaklar siyasal değil ekonomik söylev tarzını öne çıkartmaya başladılar. Değişimi biraz revolüsyoner değil de evolüsyoner, geliştirici, evrimleştirici hale demin söylenildiği gibi soktular ve bunun sonucunda iş yaparak bir şeyleri değiştirmeye, iş yaparak bir şeyleri geliştirmeye çalıştılar. Aradaki temel fark bu. Öte yandan bakınca bir dünya genelinde, bir Türkiye genelinde esasında 68 tek başına 68 olayı ya da tek başına 90'lı yıllarla sınırlandırılabilecek bir olay zinciri değil. 68'in belki temelinde ta İngiltere'de başlayan Magna Carta var, ta aydınlanma çağı var, Fransa'da 1789 devrimi var. Türkiye'ye adapte edersek meşrutiyetler var, birinci, ikinci. 1923 ve öncesinde Kuvayi Milliye var. Çok değişik şeyler var. 68'in çok çok öncesinde 1960'ta yapılan ihtilal ya da darbe sonucunda çok tuhaf Türkiye'de ilk ve son kez hakların daha genişletilmesi ortamı, kurucu meclisin daha demokratik katılma kurulması var. Birçok şey var. Ama 90'ların önünde şu var, 1980 var. 1980 sonrasında birçok deneyimli, birikimli ama eylem tarzları farklı insanların yurt dışına çıkma zorunluluğu duymuş olması var. Medyanın ağırlığının artması var. Okumamaya dönük bir takım baskı ve yönlendirici unsurlar var. Ve sonuçta bunlar tabii temel farklılığı yaratan şeyler. O sırada dünyada öte yandan 1968'leri yaratan kuşakların savunduğu ilkelerin tartışılmaya başlandığı, duvarların yıkıldığı, karşı devrimlerin yaşandığı, bugünkü bir basın organında gördüğümüz gibi ne derece doğru bilemiyoruz. Oralardaki rejimlerde etkin olan insanların bile klasik diktatörler gibi yurt dışına para kaçırdığı gibi olaylar var. Bunun sonucunda bu değerler, karşı değerler arasında ortaya çıkan bir farklılık var. Temel farklılık bu. Ben burada bir ekleme yapmak istiyorum. 1984, 5, 6 yıllarında yurt dışındaydım. Bulunduğum ülkeler Fransa ve Belçika'ydı. Strasbourg ve Brüksel gibi Avrupa politikasının şekillendiği iki önemli kentteydim. Ve gazetecilik yapmaya çalışıyordum aynı sırada. Sonuçta çok politik merkezlerde Avrupa Konseyi, Avrupa Parlamentosu gibi bulunuyordum ve o yıllarda aynı zamanda öğrencilik yaptığım için hem olayın politik yanına hem öğrenci açısından ya da gençlik açısından bakabiliyordum. 1986 olayı patladı Fransa'da.
İlkay Hanım Belçika'dan tabii çok yakından izledi. 1986 olayı patladığı zaman 86 sayı olarak bakıldığı zaman 68'in tam tersi olduğu için acaba ne kadar benziyor, ne kadar tersi diye kamuoyu bunu çok tartıştı hararetle. Ben de çok tesadüfi biçimde şu an iş yapma kısmında bulunmama rağmen o zaman biraz eylem kısmında bulundum. Bulunduğum kentte grev komitesinin ki Strasbourg'da 25 bin kişi, Paris'e biz 1 milyon kişinin katıldığı bir gösteri yapılmıştı. 25 bin kişiyi uçaklarla, trenlerle ve diğer unsurlarla, ulaşım unsurlarıyla iletmiştik. Kansız ve entrikasız bir şekilde gidilmişti. Ve bütün Fransa'da bu olayın patlak vermesinin sebebi bir Milli Eğitim Bakanı'nın, ki o zaman sağ bir hükümet vardı, kohabitasyon denilen Mitterrand artı sağ hükümet iş başındaydı. Milli Eğitim Bakanı Türkiye'de YÖK'ün çok çok ötesinde, yani YÖK'e göre çok çok hafif kalabilecek bir takım yeni unsurlar eklemeye çalışması, üniversiteye girişi çok daha az diyebileceğimiz şekilde zorlaştırması, biraz daha seçici davranması ve bizdeki harç sistemini yine çok daha hafifini getirmeye çalışması sonucu patlamıştı olaylar. Artı yabancı öğrenciler sayısında biraz daha sınırlandırma vardı ki bu Fransa için sömürgeleri olan bir ülke eskiden, dolayısıyla önem taşıyordu. Bütün olay bundan patladı ve 1 milyon kişi Paris'te yürüdü ama çok planlı, çok bilinçli biçimde yürüdü. Maalesef gecenin sonunda, yani ilk gösterinin sonunda bir provokasyon sonucu bir kişi öldürüldü. Fakat yasa tasarısı geri çekildi, olay değiştirildi, sonuca ulaştırıldı. Burada ben şunu söylemek istiyorum. 68'in karşı ya da tersi değildi. 68'den ilham alan bir olaydı. Burada 68'lerin 90'ların esasında bir farklılığı yok. Sadece demin söylemeye çalıştığım gibi dünyaya bakış açısında öncelik sırası değişti. Onu da demin zaten arkadaşımız söyledi. Enflasyon tartışılıyorsa, demokratik haklar ikinci plana itilebiliyorsa ya da itildiği konusunda bir görüş ortalarda hakim kılınabiliyorsa bütün farklılığın temelinde bu yatıyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum.